STC TV'de yeni bir videoyla karşınızdayız. Dünya milyarderleri yarışına baktığımız zaman Jeff Bezos, Bill Gates, Warren Buffett, Elon Musk, Mark Zuckerberg gibi isimlerden söz edildiğini görüyoruz. Bildiğiniz gibi bu kişilerin hepsi erkek. Peki dünyada milyar dolarları olan kadınları hiç merak ettiniz mi? Merak etmiş veya şu an ediyor olduğunuzu bilerek size dünyanın en zengin kadınlarını ve zenginlik kaynaklarını sıraladığımız bir video liste yaptık. Videolarımızı beğenmeyi ve bu tarz içerikleri daha sık görmek için kanalımıza abone olarak bildirimlerine izin vermeyi ihmal etmeyin. Bu güzel liste introdan sonra sizlerle. Dünyanın en zengin 10 kadınını dahil ettiğimiz bu listenin 10 numarasında Avustralyalı bir hanımefendi var. Gina Rineheart. Rineheart, Avustralya'nın en zengin kadını, aynı zamanda da en zengin kişisi. Servetinin kaynağını merak edenler için demir ticaretiyle uğraş verdiğini söyleyebiliriz. Demir araştırmacısı olan Len Hancock'un kızı Rineheart, 1992 yılından bu yana madencilik şirketi Hancock Prospecting Group'un başkanlığını yapıyor. Serveti şu an 13 milyar dolar olan Gina Rinehart'ın geçen yıl koronavirüs salgını nedeniyle şirketi 2 milyar dolar zarara uğradı. 9 numarada Çin'den bir kadınla devam ediyoruz. Zong Hujion. Zong Hujion, onkolojik, psikolojik ve antidiyabetik ilaçlar üreten bir ilaç sanayisi şirketi olan Hansoh Pharmaceutical'ın başkanı, aynı zamanda da sahibi. Zong'un kocası Sam Pyongyang da bir milyarder. O da aynı şirkette görev alıyor. Genelde kocalar zengin olup kadınlar arkasından gelir. Burada tam tersi olmuş. Bu arada Bayan Song'un serveti 14.6 milyar dolar. Geçiyoruz 8. sıradaki ismimize. 8 numarada ismini söylediğimizde az çok kim olduğunu tahmin edebileceğiniz bir kadın var. Laurene Powell Jobs. Tahmin ettiğiniz gibi kendisi Steve Jobs'ın dul eşi. Kendisinin zenginliğin asıl kaynağı tabii ki rahmetli Steve Jobs olmakla beraber bunu sürekli kılansa Apple ve Disney'deki hisseleri. Laurene Jobs'ın serveti geçen yıl 18.6 milyar dolarken bu rakam bu sene itibarıyla 16.4 milyar dolar. Bu düşüşün nedeni ise yatırımlarının bulunduğu Disney'in geçen seneye oranla ciddi bir değer kaybetmesi. Arabalara yani otomotiv sektörüne ilgisi olanlar belki bu kişiyi duymuş olabilir. 7 numarada adından bahsedeceğimiz kişi otomobil üreticisi BMW'nun varisi kadın Susan Klatten. Tabii ki kendisi bir Alman. Serveti ise tam 16.8 milyar dolar. BMW'nun değeri geçen yıl net %20 azaldı. Buna tabii ki otomobil üretiminin yavaşlaması neden oldu. Bayan Klatten'ın tabii ki tek gelir kaynağı BMW değil. Aynı zamanda bir ilaç firması olan Altana'nın da sahibi olan kadın görüldüğü kadarıyla yatırımını bölerek akıllı bir hareket yapmış. 6 numaraya geldiğimizde kendimizi tekrar Çin'de buluyoruz ve karşımıza Yang Huiyan çıkıyor.
Kendisi bir emlak zengini. Evet, bu kadar büyük bir servete kabaca emlakçılık yaparak ulaşmış bir kişi. Kendisinin serveti 20 milyar dolar. Şu an kendisi 38 yaşında ve bu kadar paraya sahip olabilmek için çok erken bir yaşta. Yang Huiyan, Hong Kong'daki Country Garden şirketinin yönetim kurulunda yer alıyor. Listemizin tam ortasında bizleri takmayı takıştırmayı ve lüks hayata düşkünlüğü ile bilinen Jacqueline Mars karşılıyor. 24.7 milyar dolara sahip olan sevimli kadının bu servetini şeker ve hayvan yemi üreterek sağladığına eminim çok şaşırmışsınızdır. Nasıl bir şekermiş o öyle derseniz, hepimizin aşina olduğu ilk defa 1941 yılında piyasaya sürülen M&M's şekerleridir. Bu şeker kadını 5 numarada bırakıp 4 numaraya geçiyoruz. Mackenzie Bezos. Bu kadın da 8 numarada karşılaştığımız Laurene Powell Jobs gibi eşi dolayısıyla zengin olanlardan. Bize Türkiye'den de Şeyma Subaşı'yı hatırlatan Mackenzie hanımefendi, dünya milyarderler listesinde ilk iki sırayı zorlayan Jeff Bezos'tan ayrılarak hatırı sayılır bir servet elde etti. Mackenzie'nin şu anda 36 milyar doları bulunmakta. Ne demişler? Adalet mülkün temelidir. 3 numaraya baktığımızda karşımıza Julia Koch adında güzel, alımlı bir kadın çıkıyor. Koch, Koç Endüstrisi'nin başkanı. O da aslında Lauren Jobs ve Mackenzie Bezos'tan çok farklı bir kadın değil. Julia Koch'un kocası 79 yaşındaydı ve geçen yıl vefat etti. Endüstrinin %42'sini miras olarak hesabına geçiren kadın yeni milyarderler arasında ve serveti 38 milyar dolar. Geldik zirvenin ortağına, Françıise Bettencourt. Bettencourt hepimizin aşina olduğu L'Oreal markasının sahibi ve tabii ki Fransız. L'Oreal kurucusu Eugene Scheller'ın torunu olan kadın 94 yaşındaki annesi öldükten sonra büyük bir servetin mirasçısı oldu ve serveti tam tamına 49 milyar dolar. Bir numarada tabii ki Sam amcanın mirasçılarından Alice Walton var. Amerikalı Alice Walton, erkek kadın karışık olan listede de kendisine 9. sırada yer bulacak kadar zengin. Walmart Marketler grubunun yönetim kurulunda olan Alice'ın mal varlığının değeri 54.4 milyar dolar. Bütün listeden genel bir anlam çıkarmamız için size sadece 1 milyar dolara neler yapabilirsiniz ondan bahsedeyim. Mesela İstanbul'da ne ucuz ne pahalı 17 tane ev alabilirsiniz. Ya da 16 adet BMW 216 Grand Coupe'ye sahip olabilirsiniz. En az 2, çok lükse düşkün değilseniz 5-6 adet yat alabilirsiniz. Ya da 1 veya 2 uçağınız olabilir ki bunlar sadece 1 milyar dolara yapabileceğiniz şeyler. Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış. Çok konuştuk. Haydi bana müsaade. Videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olarak bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.